Evet arkadaşlar, sizlere bugün yine çok pratik bir e, soğuk çorba hazırlayacağım. Ayran aşı çorbamız. Bunun için aşağı yukarı bir yarım kilo kadar yoğurt, bir gece önceden ıslatıp kaynattığımız buğday ve nohut var. Pul biber, gerekli malzemelerimiz, na- nane, kuru nane ve tuz. Evet, tuzdan şöyle yoğurdumuzu güzelce çırpıyoruz. Evet, soğumuş olan nohut ve buğdayımızı ilave ediyoruz. Şöyle yine karıştırıyoruz. Ardından kuru nanemizi şöyle yarım çay kaşığı, çorba kaşığı pul biber, tekrar karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çok pratik bir yemek. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok pratik ve doyurucu bir çorba. Afiyet olsun.